Deli deli küpeli. Gel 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 gel. Gel gel gel.
Lan duymuyor musun?
Bilmiyorum sen gel ayağıma.
He? Şu köpeği al şuradan. Buraya gel.
Ne alacağım ya, benim yerim burası, git. Çay içiyorum burada ya.
Deli herhalde bu ya.
Deliyim evet, engelliyim.
Buraya gel.
Ne geleceğim ya, sen gel lan ayağıma. Ne geleceğim? Rahatsız etme beni. Git başımdan.
Tamam T C'yi söyle gideceğim.
Allah Allah. beş yüz yetmiş iki altı yüz seksen beş yedi yüz kırk bir doksan dört.
Yavaş.
Bin tane polise verdim T C'ye. Bıktım ya.
Söyle.
Ne polis demiş ya.
Söyle.
Ama AK Parti bak, Recep Tayyip Erdoğan'ın bir devrisi bu İzmir'i var ya, anlatacağım anlatacağım bu İzmir'i.
Tamam hadi.
Bu İzmir'i aslan getireceğim bu İzmir'i. İzmir'e aslanları getireceğim, aslanları. Aslanları getireceğim bu İzmir'e, aslanları.
T C'yi söyle T C'yi.
Vay savaş çıkacak bak. Recep Tayyip savaş çıkarmasın sizi. Bu Recep bir devresinde var
Lan T C'yi söyle.
Hadi tamam lan tamam.
ya, Recep Tayyip Erdoğan'ın bir devresinde savaş çıkarmasın, ben o torbacının hepsini amına koyacağım. Hepsini amına koyacağım.
T C'yi söyle T C'yi.
Katili teröriste ben bitireceğim. İşleri ben bitireceğim. Ne yapıyorsun lan? Ver lan telefonumu.
T C'yi söyle diyorsun. Boş ver.
Ver lan. Ver. Suçlu yaptın ha. Ver telefonumu. Ver telefonumu. Baba. Baba. Bir şey yap baba.
Sakin ol lan.
Rahat ol.
Sakin ol.
Versene telefonumu.
Sakin ol.
Baba baba gel baba.
T C'yi söyle.
Versene telefonumu. Versene telefonumu. Suçlu yaptın. Versene telefonumu. Versene telefonumu.
Kimliğini ver.
Baba. Baba bir şey yapsana. Baba. Versene telefonumu.
Bana bak, bana bak.
Versene çıkar. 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 Çıkar.
Rahat dur.
Versene telefonumu.
Vereceğim.
Telefonumu ver. Kaçıncı çalışıyor bunu? Bu telefonu kaçıncı çıkar?
Sakin ol. Sakin ol.
Ben polisiyim ben.
Rahat dur.
Ver lan.
Rahat dur.
Baba.
Rahat dur.
Baba. Baba.
Oğlum bir sakin ol lan, sakin ol.
Versene telefonumu.
Vereceğim, sakin ol.
Telefonumu ver. Ver susacağım. Ver susacağım.
Kimliğini çıkar.
T C'ni söyle.
Ver çıkacağım.
T
T C'ni söyle.
Ver çıkacağım. Ver çıkacağım.
T C'ni söyle.
Ver çıkacağım. Baba gel çabuk.
T C'ni söyle.
Baba. Ben çıkacağım.
Cebine koy.
Tamam ver.
altı yüz seksen beş yedi yüz kırk bir doksan dört. Allah'ım bir rahat bırakmıyorlar ya. Gidin Diyarbakır'a görev yapın. İsrail'de görev yapın. İsrail size ne yapıyor? Gidin İsrail'de yapın görev. Amerika'da yapın. Amerika zengin ülke, İsrail zengin ülke. Orada görev yapın bak. İyi polise maaş var, eurolu maaş. Dolarlı maaş var. İsrail'in adamı olur.
E oğlum şurada evin var. Şu haline bir bak ya. Engelli abi engelli.
Vatandaş şimdi şey yapar. Arar.
Dövüyorlar beni ya.
E oğlum ne diyorsun sen? Niye kıskanıyorsun? Ne?
Ne aracı? Kim şikayet ediyor ya? Benim evim burası. Kim şikayet ediyor?
Oğlum ne oluyor sana?
Allah Allah, yalancı. Orada gördüğünü hemen geliyor.
Lan? Lan!
Ben sizi bir tane uğraştım sizinle.
Kes lan! Sus lan! Sus!
Oğlum ne yapıyorsun ya? Oğlum ne oldu sana?
Ya ben bir şey yapmıyorum. Durduk yere geliyor.
Tamam. Oğlum tamam bakacak. Ben de bakarım oğlum. Şu haline bak sen.
Ne var halimde ya? Allah Allah.
Allah Allah.
Ha ne oldu? Engelimde bir kere bağırdım. Bir kere. Ömür boyu mu bağıralım ya? Ölelim mi illa? İlla ölelim mi? Bin kere diyorum engelliyim diye. Anlamıyor musun? Ya bunlar acımayacaksın ya.
Oğlum şu hal. Allah'ım ya ağzına bir götürelim. Evet oğlum. Hadi eve.
Bunu şimdi iki milyonluk sayfamda paylaşacağım YouTube'umda. Instagram'da, TikTok'umda paylaşacağım.
Oğlum sus oğlum.
Kaydettim paylaşacağım hepsini. Rezil edeceğim sizi, rezil.
Allah Allah.
Rezil edeceğim sizi.
Oğlum ne yapıyorsun millet yılanım oğlum.
Telefon alıyor ya, telefon alıyor. İyilikle konuş.
Madde bir. Kimse benim gibi değil. Biraz yaklaşmak istiyorsan tıp fakültesine gidip psikiyatr olmalısın. Tımarhanede çalışıp hastana aşık olmalısın. Hastayı hastaneden kaçırıp suç hayatına girmelisin. Kimyasal tankına atlayıp kendini ispat etmelisin ve Batman'e yakalanmalısın. Hapse düşüp boynunda bir bombayla kaçıp dünyayı kurtarmalı, hapse dönmeli ve yine kaçıp bahsettiğim deli adamdan ayrılıp tek başına kalmalısın.
Göründüğün kadar deli değilsin. Bu paranla ne yapacaksın?
Biliyor musun, bana babamı hatırlattın. Onu sevmezdim. Tek önemsediğin şey para. Konu para değil. Her şey yanar.
Siz sanıyorsunuz ki bu tımarhanedeki herkes deli. Tımarhane, yani sizin dilinizde insanların tımar edildiği yer. Mikroplar gibi. Sanıyorsunuz ki siz akıllısınız. Buradakiler deli, değil mi? Yanlış efendim. Tımarhane dediğiniz yer dışarıdakiler kendilerini akıllı sansın diye içeri tıkılmış insanlarla dolu olan yerdir. Gerçek bilgelik deliliktir. Kendini bilge sanmak gerçek deliliktir.